Bak, hepsi de yakından göster. Maşallah. Pul biberler.
Zeynep hasılatları toplamaya başladık maşallah.
İlk hasılatlar.
İlk hasılatları alıyoruz.
Biraz geç.
Onlar turşu olacak değil mi onlar?
Turşu. Biz biraz geç diktik. Olacak gene Allah kuru çıkar. Turşuluk var. Şöyle.
Oo maşallah.
Biber var. Bunları toplayıp turşu yapacağız birazını. Birazını kurutmalık yapacağız. Yani değerlendireceğiz sana. Otlar.
Maşallah kabak da büyümüş.
Kabak geçtik.
Ne kabağı?
Bu bizim memleketin kabağı. Kış kabağı diyor. Bal kabağı değil bu.
He.
Bal kabağına karıştıranlar oluyor da bu kış kabağı. Geç diktik ama gene Rabbim verince oluyor işte. Geç kalmasına rağmen gene de oldu.
Evet arkadaşlar. Maşallah biberlerimiz doldurmuşlar.
Bu sene besli biberimiz yok. Besli biberimiz olsa değil de çok az besli biberi.
Öyle.
O da pek şey de olursa yeriz. Ne yapalım? Turşulukları hep toplayalım da. Değerlendirek yani.
Burada da biberler var ha.
Alacağım. Onları şey, yarın onları alın. Bugün turşulukları topluyor. Hasan top biberler de götür yakında. Bunlar kıl biber. Biraz da sivri biber. Daha aralarında vardı da girmem lazım şuradan. Şuradan da iki çeşit turşuluk biberimiz var. Hatta üç çeşit. Kızarmaya bile başlamış şunlar.
Oh.
Bir çeşit böyle var.
Maşallah.
Bir çeşit de şöyle daha bir farklı. Bunlar da bir değişik. Ben bundan istemedim. Farklı aldım. Ama istemedim. Gene bu sene farklı. Seneye nasip olur. Tohumları alalım.
Ben şu bostanımı bir gezeyim de gelin ben.
Gel gel sen gez, bir bahçe turu yap.
Arkadaşlar. Bakalım burada ne varmış. Bir tane biberimiz yatıyor. Bak bak kavunlarımıza bakın arkadaşlar.
Kavunlar olur mu?
He. Aha.
Geçen sene çok diktik de bu sene dikemedik.
Kelek, kavun, kabak. Maşallah bu sene bu kabaklara ne olduysa böyle fıldırdı ya.
Çıldırdı da üstünde kabak yok. Kabaklar yok bu sene. Sadece büyümüş çok su içmeden.
Bamyalar almada geç kalmışsın gibi sanki.
Antalya'ya gittik.
Tatile gidersen olacağı bu.
Şimdi toplayacağım onları, ne çıkar. Büyük küçük demeden yemek yapacağım yarın onları. Bir bamya yemeği yapacağım.
Maşallah. Bu da Zeynep Hanım'ın tavukları.
Tavuklarımı
Ondan sonra mıyım?
Bak ben bahçede neler var biliyor musun? Dolmalık biber falan.
Şurada Sivas biberi gördüm ben de.
Ben onlardan aldım eve yemeğe.
Neredeydi o?
Bak.
Arkadaşlar bu Sivaslı biber diyorlar buna. Bu böyle var ya zehir. Çok tohumlu ama deli acı. Bunda çok güzel tarhana yapılıyor. <laughs> Acurlarımız. Bunları bağlaması için ip çektim.
Yarın biberleri değerlendireceğim.
Yarın biber günüymüş bak. Bu ağaç da kuruduydu. Artık şey yapacaktı, kesecektim. Dedim öyle biraz daha dursun, sonradan patladı geldi.
Bak bak içlerinde biber var mı? Ya şey kabakların içine bakalım var mı?
Kabak var var. Kabak dolu günüm ha burada ya.
Hani?
Ha orada bir tane kocaman var.
İşte ama o kadar kabağa rağmen az.
Bu kabağın yapraklarından şey yapmıyorlar mı? Dolma yapmıyorlar mıydı ya?
<laughs> Yok yok.
Neyin yaprağıydı o?
Neyin yaprağı o?
Çiçeğinden, çiçeğinden.
Ha kabak çiçeği. O aşk kabağı.
Ha burada kabak işte şey yapmış ya, vermiş ya kafayı.
Hani?
Ha vermiş vermiş.
Uçlarına basma.
Yo yo aralarda var günüm. Bak orada bir tane daha var. Burası neydi Zeyno?
Acı.
Acur mu burası?
Acı da bu sene verimi yok.
Maşallah bamya güzel tutmuş bamya.
Bamyalar güzel olmuş da onları toplamak lazım.
Geçen sene bu bamyanın kökünü sökemedim ben, şuradaydı. Çapa motoruyla üstünden geçtim. Bunlar da patates. Patates dikti. <laughs> Patates yapacağız. Bu da üzümümüz. Gördüğünüz gibi maşallah. Ay, ay. Ya bu sene şeftalimiz çoktu da dolu vurdu ağacımıza. Hiçbir tane meyve yok. Hiç kalmadı. Bu da kedimiz. Bu sonradan geldi bu kedi bize.
Haydar o.
Haydar.
Komşunu gör.
Hanım adını Haydar koymuş. Bir tane daha kabağımız var orada. Maşallah. Kabak. Domateslerimiz maşallah dolu. Patlıcanımız var. Ceviz ağacımız var. Şu ceviz ağacı sonradan çıktı. Bu kendi kendine oldu. Maşallah kendi kendine çıkıyor.
Öyle. Arkadaşlar çevre düzenlemesi yapamadık. Geçenlerde bizim bahçeye hırsız girdi. Odun motorumu çaldı şerefsiz. Çalınca odunları kesemedik. Odunlar orada kaldı. Şimdi yeniden bir odun motoruna ihtiyacımız var. Almamız lazım. Çünkü odunları kırma şansımız yok. Hırsız efendi girmiş. Ne var ne yok. Almaya çalışmış aklı sıra. Şu pencereden girmiş. Hırsıza kilit dayanmaz deyin, boşuna demiyorlar. Buradan giriyor. Şunu kırıyor. Şunu kırıyor. Ben kaynattım bunu. Buradan açıp içeriye. Kamera sistemini parçalıyor. Öyle. Bu da bizim köpeğimiz Kral. Gece bekçimiz. Geceleri çok hırçın oluyor. Bu da bugünkü mahsul. Şimdi buraya tel çektirdi bana. Böyle fasulyelerini bağlayacakmış. Onun için. Aha yakaladım. Fidanı mı kopardın?
Evet, yanlış.
Yanlışlıkla fidanı koparmış.
İşte öyle şeyler olur. Tabii. Ya otu kopartayım dedim. Şurada biraz daha kıl biber buldum. Buralarda.
Hırsız hakkında yorumların nedir gülüm?
Hırsız hakkında ne diyebilirim ki? Adam ayakkabımı götürmüş.
<laughs> Ayakkabısını çalmış.
Borcam çalmış.
<laughs> Borcam çalmış.
Masada para var, götürmemiş.
Parayı almamış. Enteresan bir hırsız ya. Bizim hırsız öyle her şeyi götürmemiş yani.
Daha ne götürsün? Şimdi odun motorunu götürmüş. Matkabı götürmüş.
Ha ya, matkabını da götür.
Borcamda pasta yapanları götürmüş.
Ayakkabıyı da yeni aldıydın.
Ayakkabım yeniydi ama. Ortopedik de onu giyer. Bak o iyiydi. Haklı onu götürmedi. Şimdi ne diyeyim? Adam yani namuslu bir hırsız. Her şeyi almamış yani. Parayı almamış adam yani. Bozuk paralar vardı, onlar da almamış adam.
Dur Haydar.
Biraz zaman erken ama gene de bu biberleri turşu yedik diye. Çınar şundan turşu istiyordu bu biberden.
Yap canım. O yemeğin yanında da güzel oluyor ya.
Hı, yemeklerin yanında da güzel oluyor. İşte turşusu daha bir güzel oluyor. Şöyle karıştır, hepsinden turşu yapar. Böyle bunlardan.
Hayvan oldu ya. Hayvan duruyor mu?
Bak şurada üç burun biberler var da. Bunları yarın toplayayım da bunları şey diyeceğim, kurutacağım. Asacağım.
Acı mı bunlar ki?
Üç burun mu? Acı mı tatlı ben de bilmiyorum. Ha. Şu kalan turşulukları ben toplayayım da biraz daha büyüsün onları bilemem.
Biraz daha büyüsün zaten çok küçük.
Küçük de bir iki cins şey burada çeşit var.
Arkadaşlar bu da besni biberi bak.
Besni biber ama çok az.
Bu besni biber ama işte.
Yok bu sene.
Bu sene verim alamadık. Bu sene ilk meyvemizi alacağız herhalde inşallah. Şu ağaçta bir ayvamız vardı. Diğer ağaçlar daha yeni olduğu için bir şey yok. Ama şu ayvaya bir daha bakmak isterim. Ayva hakkındaki yorumlarınızı da alırım. Yok maşallah ayvamız var. Kaç tane? Yukarıda var. Burada var. 2 tane. 3. İnşallah bunu bu sene nasip olursa yiyeceğiz. Bu kış çok rezil olduk burada. Çok çamurlu buralar. Bu sene ne yapacağız bilmiyorum. Taş bulamadık. Parça parça beton döküyoruz. O da yorucu oluyor.
Süpürgeler çektim atıyor tavuklar yesin.
Neden?
Her yer süpürge. Biberler burada büyümez bunlardan. Baksana coşmuş, giremedim buraya. Çekeyim. Coşmuş her yerde zaten dolu. Burada biber şey büyümez bunlardan.
Onlar yer mi tavuk ya?
Yer yer. Olmuş burası. Nefes almıyor biberler. Şu biberlerden de şey deriz biraz. Yararız biraz turşuya. Bilmiyorum, bunlar burada büyümüş. Girip toplayamadım ben bunları. Bak taze bunlar yemeğin yanında güzel olur. Yemeklerin yanında. Şu tazeler. Şuraya bakalım. Bunlar turşuluk. Şunlar da asıl. Biraz da turşu yaparken doğradım.
Tamam.